Tekilla.
Beyefendi.
Lila mı?
Beyefendi duyuyor musunuz?
Duyuyorum beyefendi.
Yeni aşılar geldi Çin'den. Aşı olmak istiyor musunuz?
Anlamadım.
Yeni aşılar geldi Çin'den. Aşı olmak ister misiniz? Ya giy şu donunu gerizekalı.
Gel iğnesi burada.
Ha, olur olur. Kendimi çok korona hissediyorum da.
Tabii buyurun gelin şöyle.
Yalnız ölüyorum beyefendi susuzluktan.
Susuzluktan ölüyorsunuz. İyi. 81 al bir tane vereyim.
Öleceğim, siz beni geri şey yap.
Al su var be kardeşim. Su da iç, bir su iç kendine gel.
Gelin beyefendi şöyle. Kıraç iğne çıkart bir tane.
Ölüyorum. Tamam kurt.
İğne çıkart bir tane. Gel gel. Kıraç neredesin?
Kişi beni koronadan kurtarabilecek değil mi?
Şimdi oturun şöyle beyefendi. Yatın yere. Yatın yere.
Beyefendi bir dom alın.
Ya oğlum. Pantolonunuzu çıkartın efendim. Çıkart çıkart pantolonu çıkart.
Sıkı sıkı.
Çıkartayım.
Ne olur her şey çıkıyor envanterinde.
Ne sokmadığın şey kalmadı ya.
Kime inşallah sizi sokmaz.
Beyefendi biz pantolonunuzu zevkten çıkardık. Biz kafanızdan yapıyoruz iğneyi aslında.
Anladım anladım.
Yapıyorum yine.
Ne yapıyor? Oğlum herifin envanteri çöplük gibi bir sürü şey var.
Ne çal?
<laughs> Donu geldi amına. Abi bütün envanterini aldım herifin. Tekerlek mekerlek çıkıyor.
Tamam beyefendi, tedaviniz bitiyor.
Sen donumdan bir şeyler çıkıyor gibi ama.
Yok yok.
Bitti beyefendi.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Ha, çok çok iyi oldu hissediyorum şu anda.
Yürü yürü. Tabii bizim iğnelerimiz öyledir. Yürü Kıraç yürü.
Giyecek don bulamadım.
Adamın üstünden çıkanlara baksana. Abi bir sürü şey çıktı. Çöplük gibi oldu üstüm. Uzi çıktı heriften.
Son şey çık.
Yürü gidelim başka adamlar. Kebap yer misin? Götünden çıkarttım adamın.
Olur.
Al.
<laughs> Götünden çıktı harbiden kebap ya.
Al. Al ye. Demolition Crash. Al ye. Bir tane Night Vision alacağım arkadaşlar. Video gözükmüyor. Ah, Night Raider aldım AQ. Night Vision versene bir tane ya. İyi. Vision yazsam gelir herhalde. Gelmedi. Kimdir bu? Ver bakayım.
Gel.
Tamam.
Evet Kıvanç Bey. Şimdi adam bulalım ama bu şehirde adam yok. O yüzden diğer şehre geçelim hızlıca seninle.
Şurada biri var. Bak burada biri var ama gel.
Gel gel yanıma gel. Gel bura çok kalabalık. Evet. Şunlar da başlıyor.
Beyefendi durun. Bu hız ne ya? Bu hız nedir ya?
Oo.
Beyefendi, biz Sağlık Bakanlığı'ndan geliyoruz da aşı yapacağız size. Müsait misiniz?
Tabi tabi.
Tamam, sizi şöyle tenha bir yere alalım.
O zaman domalın.
Arkadaşınız kim? Bu kim? Beyefendi siz de olacak mısınız?
Tabi tabi, bu da müsait.
Tamam beyefendi şöyle gelin yatın.
Açımız bu şekilde. Gelin şöyle.
Şöyle yatın yere. Şöyle yatın yere. Yatın yere. Pantolonunuzu biraz sıyırın efendim. Siz değil beyefendi. Siz şöyle sırada bekleyin. Pantolonunuzu sıyırın. Kıraç çekil, seni soymayayım Kıraç.
Beyefendi siz de şurada bir sıyırın. Şöyle ben size burada müdahale edeyim.
Ne yaptırıyorsunuz lan siz bize?
Kıraç ne oluyor lan?
Adam ateş etti. Vurdu beni.
Abi ne oluyor?
Kaldır. Vur vur vur. İndir indir indir. Beni kaldırsana.
Kalkmıyorsun.
Aa, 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 ne kadar ayıp.
İyileştirildin yazıyor, iyileşmiyor.
Abi dur abi, senin iğnen bitmedi. Bir dakika durur musun? Şuna iğne yap, şuna iğne yap.
Ayağa kalkamıyorum, ayağa çok ağrıyor.
Onu da soy, onu da soy. Soy soy soy. Ya bu ne?
Abi siz neden Master Yi'ye benziyorsunuz?
Master iyi mi? Yasuo'yum ben ya. Oğlum bunları öldürüp envanterlerini alacak daha kolay olacak ya.
Abi ne yapıyorsunuz abi, içimde hissediyorum.
Soydun mu?
Beyefendi tam bir tedaviniz bitti. Bir daha yapmayın böyle şeyler. Görmeyeyim yoksa ölürsünüz.
Gel gel, burada başka adamlar da var.
Etmeyin, gasp etmeyin.
Gel.
Tamam abi, sizin de iğneniz bitti. Güle güle.
Gel lan, pantolonumu çaldın.
Ne pantolon?
Diyecek don bulamıyorum.
Pantolonumu ver.
Yo, bende yok pantolonun.
Hayırdır GTA 5?
Bizde değil beyefendi.
Pantolon pantolon.
Videodayız kanki, bir dakika.
Lan pantolonumuzu verin bizim.
Beyefendi biz Sağlık Bakanlığı'ndan geliyoruz da yeni aşıları yapacağız. Şöyle gelebilir misiniz lütfen?
Bize don falan yok.
Kireç abi gel gel. Arkadaşlar uzaklaşalım buradan lütfen. Beyefendi rica edeceğim. Şöyle oturur musunuz yere? Oturun lütfen. Tamam, şimdi pantolonu çıkartın. Pantolonu çıkartın.
Teknisyenim iğneyi yapacak götünüze.
Gel buraya. Pantolonumu verin lan. Pantolon pantolon.
Kardeşim senin pantolonun yok. O öldü. Unut artık, öyle birisi yok.
Çaldı çaldı bunda çaldı bende.
Bak kardeşim bak, elimde kebap var diyorum bak. Son 21 saattir kebap pişirip iğne yapıyorum, beni deli etme.
Oğlum bu adamın üstüne 3 tane pantolon çıktı amına.
Lan beni soyan doktor sen miydin lan?
Güneş gidiyor güneş.
Lan.
Tamamdır beyefendi, kendinize iyi bakın. <laughs> Kıraç, adamın envanterinde çalacak eşya kalmadı.
Onda da kalmadı. Bu beni geri soydu lan bu kaldırıp beni.
Yürü yürü gidelim, yürü. Yürü gidelim, yürü.
Kaldırmayacağım.
Yürü gidelim. Oğlum envanterim silah şeyi oldu.
Hadi gidelim Osman. Silah deposu.
Yürü yürü. Ne lan burada ne olmuş oğlum? Ne oluyor? Gel bakalım. Aha, biri var burada. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Sen...
Al al al.
Beyefendi maskesiz mi geziyorsunuz? Gelin buraya bir. Hemen gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya.
Kardeşim bakar mısın?
1240 lira ceza ödeyeceksin bak kaçarsan.
Beyefendi iyi günler. Biz Sağlık Bakanlığı'ndan geliyoruz da size iğne yapacağız.
Dur ben ya. İnanılmaz bir yapalım.
Tamam.
Adınız FETÖ PYD'ye de karışmış.
Tamam. Neye karışmış?
Ya bir arkadaş bu şaka yapıyor, şaka yapıyor.
FETÖ PYD.
Siz yere yatın lütfen, biz işimizi yapalım. 10 saniye sürecek.
Tamam bir dakika su içebilir miyim?
Tabii için.
Hiç acımayacak.
Ya kebapla iğne mi yapılır? Adana iğnesi mi bu?
Neyse suyum da yokmuş da.
Biz verelim sana. Biz verelim efendim size, buyurun.
Buyurun.
Beyefendi bakın, bunu size arka tarafınızdan yapıyoruz biz bu iğneyi.
Çok teşekkür ederim.
Sıkıntı yok birader.
Bakın görüyor musunuz?
Sağdan mı soldan mı?
Bağırsağınıza girdiğinden dolayı ona göre şekil alıyor.
Sağdan mı soldan mı?
Gördüğünüz gibi
Konuştur konuştur sen konuştur.
Oğlum rahat olun lan biraz.
parçalardan oluşuyor.
İnşallah.
Bu iğne üretimi 2000 TL falan oluyor ama biz halkımıza ücretsiz olarak veriyoruz.
Tamam konuş konuş konuştur.
Ek olarak böyle bir uzatmak istiyorsanız, zevk çubuğu olarak kullanmak istiyorsanız bir 1300 TL bir ödeme alıyoruz.
Beyefendi uzaklaşın.
İstiyor musunuz?
Efendim uzaklaşın.
Yok eyvallah ben almayayım.
Ne iş yapıyorsunuz da ona göre iğne yapacağım de.
Tamam o zaman ben siz ne işle uğraşıyorsunuz? Kebapçı gibi görünüyorsunuz siz de ama.
Aynen aynen.
Bir dakika, ben o zaman size ikinci iğneyi de yapayım.
Arkadaşlar kaplı olabilir.
Anti kebap iğnesi de.
Çok sıkıntı oraya gider büyük ihtimal.
Aman ikinci yine.
Geldim ben de koşuyorum. Kestiniz orayı.
Ya Kıraç adamı huzursuz etme.
Beyefendi ağzınıza.
Ağzına mı yapıyorsun suyunu?
Uçak geliyor beyefendi.
Bitmiş oğlum ya. Bu ne oğlum
Dişlerinizi değdir.
Ya Kıraç ağzını sıçayım. Adam kalkacak şimdi. Soyuyorum ben herifi. Kıllandırmasana.
Beyefendi bakın şu şekilde de bir iğnemiz var. Bunu kafanıza sıkıyoruz direkt. Böyle yani tüm sıkıntılarınızı bitiriyor.
Öldürdü lan.
Yok aman almayayım ya.
Daha sonra
Sıkıntım yok.
Yap şunu iğnesini.
Arkadaş da çaktırmadan.
beyefendi tamam ben iğneyi yapıyorum.
Ne oluyor oğlum?
Bak.
Ne oluyor lan?
Elimde pompalı var.
Kanka geliyorum ben de.
Nasıl keseceğim şunu?
Ne oldu birader?
Ya elimde pompalı.
Soyuyorsunuz hayırdır oğlum? Sen kimsin lan?
Saylas da burada. Saylas'a git.
Bak.
Buraya.
Mehmet Çakar.
Kaç kaç.
Değil mi o?
Tamam çıktım ben çıktım.
Ne oldu lan senin?
Kusura bakmayın Mahsi Bey ama bunu yapmak zorundaydım.
Sal kanka onu sal. Sikerim onu.
Neredesin?
Buradayım. Ben şurada bak. Köşede dükkanın arkasında.
Teşekkür ederim.
Gel gel. Adam da kaçtı zaten. Gel adamdan bayağı bir şeyler aldım Kıraç. Ne bu oğlum, millet niye bizi takip ediyor?
Ne çık.
Doymamışlar soyulmaya.
Galiba anladılar galiba.
Aha Legend.
Beni bizi sikecek.
Legend ne yapıyor lan orada? Legend. Lan Legend. Lan bu Legend. Legend abi. Aa.
Legend.
Git arkadaşının yanına koşarak git. Bu kadar da üşengeçlik olmasın ya. Işınlar mısın ne oğlum? Sen rolsün.
Gel gel. Gidelim biz gel.
Hadi gidelim Osman. Osman Gültekin sen misin?
Bak bak şu zenciyi getir oraya. Genci getir şu zenciyi bak bak. Zenci Bey.
Zenci Bey, Siyahi Bey.
Kocalar emlak açılmıştır. İndirimleri devam etmektedir. Nerede diye sorsana o Kadir'e. Neredeymiş dükkanı? Kadir Bey dükkanınız nerede diye.
İçecek bir şey yok ya. Karakol yanı. Hangi şehirde acaba? Burada mı? Karakol polis merkezi. Gel gel. Gel bakayım. Kıvanç abi.
Biliyorum şu anda.
Galiba burası. Aha burası.
Adam getiriyorum bak. Aşılanacak.
Beyefendi merhaba.
Buyurun, merhaba.
Efendim biz şimdi Sağlık Bakanlığı'ndan geliyoruz. Tesisinizi birazcık teftiş edeceğiz. Korona tedbirlerine uygun mu diye. Müsaade var mı? Müsait misiniz?
Tabii. Tabii ki. Tabii.
Hmm. Şöyle bir kasaların içini açabilir misiniz?
Bak ben aşıyı getirdim.
Bakalım bir.
Önce kim aşı olmak istiyor arkadaşlar?
Çok temiz görünüyor. Siz kaç günde bir temizliyorsunuz?
Basın herkes önümde eğiliyor şu an.
Abi kebabı ver 3000 olsun.
Kaç günde bir temizliyorsunuz buraları?
Düzenli olarak 2 günde bir falan
Anladım.
bayan eşliğinde.
Çok güzel. Efendim, dükkanınız gayet temiz. Sizi tebrik ederim. Size sertifika da vereyim şöyle. Oğlum adamın çalacak bir şey kalmadı. Buyurun. <laughs> Sertifikaya bak kul adamın. İyi çalışmalar.
Gelsin size de.
Kıraç ne oluyor?
Eğildiniz mi?
Ya Kıraç derdin
Hepsini topladım bunları.
Doktor bey, ben benzincimi kontrol etmek istiyorum ama.
yok başka, derdin yok Haki ya. Derdin yok başka ya.
Abi bak dolu.
Ben benzincimi kontrol ettirmek istiyorum ama.
Abi anlamadım. Abi size mi bizi aşı yapıyorsunuz artık?
Tabii nerede benzincin?
Hemen burası, buyurun. Arka tarafta.
Bunları soy soy bunları soy.
Tamam.
Ben aşı oldum. Aşırı iyiydi. Yani çok güzel, rahatlatıyor.
Evet el sıkışalım arkadaşlar. Buyurun el sıkışalım. <laughs>
Sıkışalım şöyle.
Lan gaspa uğradın ya. Birileri de beni soyuyor amına. Yürü yürü.
<laughs> Ben seni gasp ettim galiba.
Ben benzincime götüreyim. Hemen burası zaten.
Ay.
Şu çocuğun dükkanına bakalım.
Öncelikle hoş geldiniz efendim, buyurun.
Firex.
Firex mi?
Ha, Fire.
He, o Firex.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne oluyor oğlum?
Aşıya başlıyoruz. Eğil. Az önce anlattım ben size konuyu zaten. Vasfi Bey buyurun. Beyefendi aşının tam olarak 72 tane yan etkisi var. Bunlardan en önemlilerini saymak gerekirse hamile kalma,
Çilekli lollipop.
Okuma bozukluğu,
Nerede daylayalım.
Oğlum karnım şişti amına koyayım.
konuşma bozukluğu,
Hamile kaldık.
Hadi day.
salaklık,
Evet.
Oğlum ölüyorum.
versus sunucularında artı 1000 saat geçirme. Ya bu tarz
Evet.
yan etkileri var. Borcunuz 5256 TL.
Bakayım. Daylasat o zaman.
KDV'yi de eklersek 6134 TL.
Ben öldüm.
Adamı sayıyorlar lan.
Öder misiniz?
Öderim de ben öldüm şu an.
Kanka Alper'im nerede?
Ben de öldüm.
Hamile olmazsam öderim.
Ben de öldüm. Help me. Aa bana vurmayın.
Adamı
Biri yardım edebilir mi? Doktor Masif Bey lütfen yardım edebilir misiniz?
Aynen bana da bir yardım beyler.
Şu adamı kaldır lan.
Doktorlar bir yardım be.
kaldıracağım da
Çilekli
Masif Bey yardım
içeri ana baba günü
lollipop.
edebilir misiniz? Ya da Kıraç Bey.
oldu.
Vallahi ben de arada herkesi soyuyorum. Herkesi. Önüme gelen herkesi.
Ben açacağım bunları bay bay.
Ya beyefendi içerisi ana baba günü oldu ya. Bir eğilin ya. Bir pardon, bir kapıyı kapatın ya.
Kapattım, kapattım.
Oh, envanter cennet oldu cennet.
Bana da çok iyi. Bana da çok.
Beyefendi bir kalın öyle.
Dream roleplay cennet cennet cennet.
Evet, o şekilde donunuzu indirebilir misiniz rica etsem?
Buyurun.
Evet, Masi Bey işlemi yapalım biz arkadaşa. Yani evet, aşıyı olsun.
Bana da yapın aşıyı.
Başka bir şey kalmadı daha.
Ah tıpçı.
Beyefendi bağırsak sendromunuz var mı?
Yok.
Vurma lan vurma.
He, o zaman bu tedavi size uygulanmamıza gerek yok.
Çilekli lollipop. Bana da yapar Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop, yer yer.
O zaman sıkıntı yok.
Kapıyı açar mısınız?
Buyurun.
Kaç yürü gidelim. Kaç kaç yürü kaç. Kaç kaç.
Hı.
Ben kaçıyorum valla.
Ben de kaçıyorum ya.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.